Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün artık son günümüz. Gidiyoruz, kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra toparlanacağız ve artık çıkacağız. İzmit'e uğrayacağız. Rıdvan'ın ablasını, görümceme uğrayacağız. Bir de amcası orada biliyorsunuz zaten. Ona uğrayacağız. Ziyaretlerimizi yapacağız. Oradan artık İstanbul'a. Zeynep Ala'yı giydirdim. Saçlarını falan yaptım. Kahvaltıyı hazırlıyorum. Kahvaltıda yine aynı şeyler olacak arkadaşlar. Zaten hani buraya çok fazla bir şey almadık dediğim gibi. O yüzden menümüz fix oluyor. Şöyle kalan patatesin hepsini kızarttım ama bu bize fazla. Birazını aşağıya Murat'ları indireceğim. Yine yumurta haşladım. Çayımız demlendi. Kahvaltımızı yapıp toparlanacağız artık. Makinemi de boşalttım ama giderken yine bu bütün kaplarımı boşaltacağım. Makineye koyacağım, çalıştıracağım. Öyle gideceğim. Annemlere de söylerim, kapağını açarlar bir ara. Kokmaz da. Geldiğimde yine temiz temiz yerleştiririm. Zeynep hala bugün gidiyoruz artık evimize, İstanbul'a.
Hayır.
Ama gitmek zorundayız.
Hayır.
<laughs> Orası da bizim evimiz anneciğim. Sen burayı çok mu sevdin? Ha?
Anne, ilk önce burada yemek yiyip gel.
Tabii kahvaltı yapacağız. Sonra gideceğiz bir tane. Öyle işte. Hadi bakalım günümüz başlasın arkadaşlar. İnşallah bir daha yine gelmek nasip olur buraya, evimize. Oğlum geldi. Benim oğlum geldi. Bugün bunlar da gidecekler İstanbul'a ama akşam çıkacaklar büyük ihtimalle. Erap burada bize hiç gelmiyor. Annesiyle babasına o kadar yapışmış durumda ki asla bize gelmiyor. Şimdi Murat çıktı yukarıya. Onlar balkondalar. Dedim halam pazartesi günü bana geleceksin mecbur. Biliyorsunuz okula götürürken çocukları Murat Eralp'i bana bırakıyor. Sonra gelip alıyor. Zeynep halayla Özgür'ü okula bırakıyor. Benim oğlum bana geliyor. Ama halayı çok üzdüm biliyor musun bir tane? Uykudan da yeni uyanmış. Yanağı kıpkırmızı olmuş. Hı. Buraya oyuncak getirmedim arkadaşlar ama keşke getirseymişim. Yani birkaç tane sakladığım oyuncak vardı. Böyle mutfak oyuncağı diyeyim. Böyle çok büyük bir şey değil ama onu falan buraya getiririm. Çünkü Zeynep hala odası müsait. Normalde Zeynep hala oyuncaklarla hiç oynamıyor. O yüzden sadece ben böyle boya kalemi, işte boyama kitabı falan getirmiştim. Onlar burada duruyorlar geldikçe boyar diye. Ama yine de sıkıldı. Gerçi hep dışarıdalar. Şimdi de dışarıdalar hatta. Saatte 11'i çeyrek geçiyor. Ben de böyle yavaş yavaş hazırlanıyorum. Gidecekleri bakın şuraya ayarladım. Şunları anneme vereceğim. Şu açılmış süt, yoğurt falan var. Eriyecek olan tereyağı falan var. Onları anneme vereceğim. Şurada da köy yumurtası falan var. Onları da İstanbul'a götüreceğim. Orada Zeynep hala yer diye düşündüm. Halam düşersin, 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 düşersin.
Öyle işte toparlanmacalar.
Ayakkabılar ayakkabılar çıktı.
Hadi eve geliyorsunuz.
Ben gideyim onu bir yıkayayım ya.
Şuna bak.
Bu benim miydi benimdi.
Hallerine bak.
Giyinme giyinme.
Şuna bak ya. Eve gel.
Size ev hediyesi tornavida alacağım.
Eve gel. Eve gel.
Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Murat'ım. Sana. Murat.
Şimdi evi şöyle bir yine gezdim dolaştım. Bütün İstanbul'a gidecek olan eşyaları sitenin kapısına indirdim. Rıdvan şu an Cuma'da namazdan gelsin. İnşallah hayırlısıyla gideceğiz. Bulaşık makinem çalışıyor demiştim size zaten. O yüzden şalteri indirmedim. Ama kombi falan kapattım. Kombimizde bir arıza çıktı. Onun dün işte geldiler baktılar. Dün vlog çekmemiştim bu arada. Bir parçası değişecekmiş. Garanti kapsamındaymış. Onu değiştirecekler. Anahtarı annemlere bırakacağız. Annemler zaten buradalar. Onlar değiştirirler artık diye düşünüyorum. Yani kapıyı açarlar. Anneme derim hani o işler bitince de şarteli de indirir. Birkaç parça işte malzeme kalmıştı. Yarısını anneme götürdüm. Gördünüz zaten. Yarısını da ben şimdi İstanbul'a götüreceğim giderken. Babamın halasını da İstanbul'a götüreceğiz giderken. Görümcemlere de uğrayacağız dediğim gibi. Ama işte Rıdvan'ın gelmesini bekliyorum. İnşallah 2 gibi artık çıkmamız lazım. Gece Rıdvan araba kullanamıyor hani gözlerinden dolayı. O yüzden hani gece olmadan, yani karanlık basmadan İstanbul'a gitmemiz lazım. Şimdi diyeceksiniz ki sen kullanırsın. Evet, normalde ben kullanırım ama bu geldiğimiz arabayı ben kullanamıyorum. O yüzden de hani normal kendi arabamızla gelseydik sıkıntı olmuyor ama böyle olunca mecbur geceye kalmamamız gerekiyor. Bayağı her şey hazırladım. Rıdvan da gelsin şöyle bir baksın tekrardan. Bütün sineklikleri çekmiştim. Onları geri kapattım arkadaşlar. Çünkü pislenmesin yani, gerek yok. Zaten camlar açılmıyor. Böcek falan da camlardan giremez diye düşündüm. Öyle yani bırakıyoruz burayı da. Artık ne zamana geliriz bir daha? Büyük ihtimal Kurban Bayramı'na anca geliriz herhalde. Gerçi ondan önce bir kayınvalidem, kayınpederimi böyle bir getirmek istiyoruz. Böyle 2 günlüğüne bir kalsınlar, evimizi görsünler. Buraları gezeriz, evimizi görürler, burada vakit geçiririz. Güzel olur. İnşallah ayarlayabilirsek onlar bir memlekete gitmeden inşallah getireceğiz onları da buraya bakalım. Öyle. Bitti, tatil de bitti. 3 günlük kısa tatilimizin sonuna geldik. Güzel oldu. Bize değişiklik oldu. Böyle bir havamız değişti. Ama tabii insan böyle şimdi böyle her şey yerli yerine yerleşince bırakıp gitmek de üzüyor gerçekten. Hani biraz daha vakit geçirelim, tamamen tadını alalım istiyorsunuz ama tabii evimiz, yani asıl evimiz İstanbul'da olduğu için mecburen gitmek zorundayız. Öyle.
Halam arkada Zeynep hala <laughs> ilgileniyor. Uykusu geldi, uyutmuyorum ben de. Çünkü saat 3 oldu ve bu saatte uyursa gece 12'de falan uyur yani herhalde. Zaten İzmit'e az kaldı. 40-45 dakikaya varmış oluruz büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar eve geldik. İlk işim makineyi çalıştırmak oldu. Zeynep Ala'nın kirlenenlerini zaten getirmiştim buraya. Buradakilerle birlikte attım. Şimdi onlar yıkanıyor. Bir yandan da evi toparlamaya çalışıyorum. Rıdvan fırına gitti tekrardan. Burada biliyorsunuz süpürgenin aparatları vardı. Onları falan hepsini koydum. Diğer eşyaları falan ayarlıyorum. Zeynep Ala'yı da bir yarım saat sonra uyuturum büyük ihtimalle.
Anne çizgi film.
Hayır, açamam bir tane. Açamam. Çizgi film açamam. Hayır. Geç odanda oynayabilirsin oyuncaklarını özlediğin için. Açamam bebeğim. Hayır, açamam. Uyku saati geldi yarım saat.
Anne baba.
Ağlayabilirsin. Odanda ağla istersen bebeğim. Buraları toparlıyorum. Hadi üstünü değiştir, pijamalarını giy. Hadi koş. Hadi bir tanem. Bak gözlerini kaşıyorsun. O kadar uykun gelmiş. Baban işe gitti. İşe gitti.
Anne mama ya.
Bir de arkadaşlar size bu tabaklarımı göstereyim. O kadar beğendim ki. Babamın kuzeni, halasının kızı Yelda abla bize ev hediyesi getirmiş. Böyle bana bu tabakları getirmiş. Sedalara da çok güzel hediyeler getirmiş. Ama ben gerçekten bayıldım. Ya böyle dokusunu görebiliyor musun? Yani tabağın kendi böyle dokusu var. Niye netlemiyor? Şöyle tabağın kendi tırtıklı dokusu var. Şöyle hepsi farklı farklı desende hayvan figürü. Anneciğim odanda ağlar mısın bebeğim? Hadi odanda ağla bir tane. Lütfen. Hadi odanda ağla bebeğim. İşte filli, zebralı, tavus kuşlu, <laughs> zürafalı, kaplanlı, aslanlı. Evet, ufak bir ağlama krizinden sonra devam edebilirim videoma. Bunları aslında hani oradaki evimize niyetle ev hediyesi olarak getirdi, bize verdi ama ben bunları buraya getirdim, <laughs> İstanbul'a getirdim. Çünkü çok hoşuma gitti. Yani burada da böyle desenli tatlı tabağı, yani var, bir sürü tatlı tabağım var bu arada, hani öyle söylemeyeyim ama böyle hoşuma gitti ya, ne bileyim. O yüzden burada kullanırım diye buraya getirdim. Kendisi videolarımı izlemiyor ama olur ya izlerse tekrar buradan da teşekkür etmiş olayım. Çünkü çok beğendim. Şimdi bunları güzelce yıkayacağım ve dolabıma kaldıracağım. Çok güzel böyle kahvaltıda kullanılabilir yani kahvaltı tabağı olarak Da kullanılabilir. Çok da şık olur diye düşünüyorum. Bir de bunların böyle bardakları falan oluyor ya, çay bardakları. Yani onlardan da alsam tam bir böyle takım olur, kahvaltı seti olur. Ama şu an ihtiyacım yok yani, o yüzden onlardan almam. Şimdi bunların kutusundan çıkardım. Kutusu burada. Bunları güzel yıkayıp yerlerine yerleştiririm diye düşündüm. Zeynep Ala'nın ağlama krizi geçti. Şimdi buraları toparlayıp ben en önce onu uyutmam lazım. Arkadaşlar ben hemen bir yaş kek yaptım. Böyle yarın evde bulunsun istedim. Zeynep hala falan seviyor keki. Sütüm de vardı, hemen yapayım dedim. Bir yandan da böyle kahve yapacağım. Kahvenin sütlerini koydum ama şu keki bir ayarlayayım. Ondan sonra kahve yapacağım diye bekletiyorum. Keki de fırına koydum. O pişiyor. Piştikten sonra sosunu da yapacağım. Zaten bir gün önceden yapılması gereken bir kek. Öyle sosunu iyice çeksin diye. Belki çocuklar falan da gelir işte. Özgür, Nefes. Gerçi Sedalar dönmemişler. Onlar döneceklerdi ama başka bir planları çıkmış. Dönmemişler. Muratlar gelirler büyük ihtimalle. Evde bulunsun dedim. Şöyle kare borcamda yaptım. Güzel oluyor bu. Pratik oluyor. Hem de yani lezzetli oluyor gerçekten. Böyle çok büyük kekler çok fazla gitmiyor ama bu tarz böyle daha az kekler tam ideal oluyor. Şimdi onun sosunu yapmak için Thermomix'i yıkadım. Şimdi sosunu da yapacağım. Ondan sonra kahvelerimizi içeriz. Sonra da artık sosunu koyup streçleyip dolaba kaldırırım büyük ihtimalle.